Merhaba gençler. Bugün on beş yetmiş beş doksan üçgeni ile karşınızdayım. Hepimizin bildiği bir üçgen ama ispatını yapalım. Belki farkındalık olur. Nereden geldiğini öğrenmiş oluruz. Ezber mantığıyla, ezber mantığından biraz kurtulmuş oluruz. Ülkemizi daha güzel yerlere getirmek adına, değil mi? Hemen başlıyoruz. Şimdi ne diyor bize on beş yetmiş beş doksan üçgeni? Diyor ki hipotenüse indirilen dikme hipotenüsün dörtte biridir. Çok kolay, eyvallah. Aynı zamanda ne diyor bize? E, açılar arasında birkaç tane daha oran var ama onu da başka bir videoda gösteririz. Şimdi yine yaparız aslında. Yapılacak bir şey değil. Biraz işlem amelili yapınca çıkıyor zaten. Neyse biz şu H dört H kuralını e, artık ispatını, teoremini her ne dersek diyelim. Onu göstermeye çalışacağız gençler. Peki ne diyor? Hemen ispatımızı yazalım. İspat. Gençler ben bir tane doksan açılı yani dik kenarlı bir üçgen yakaladım. Ne yapacağım? Yani bir, dik üçgenle ilgili kaç tane şey biliyoruz ki? Bir, Pisagor biliyoruz. İki, muhteşem üçlü biliyoruz. Üç, belki hani dik üçgenin karşısında bir e, paralel indirebiliriz. Yani öklit biliyoruz, benzerlik biliyoruz. Hani dik üçgenle ilgili en azından lise müfredatında e, bildiğimiz şeyler belli. Yani bunlardan birini yapacağız. E ben şimdi buradan gidip de Pisagor yapmayayım yani. Çünkü Pisagor yapacak veri yok ya. Burayı bilmiyorum, burayı bilmiyorum. Nasıl yapacağım? O zaman ikinci aklıma gelen ve en önemli özellik, özellik muhteşem üçlü. Değil mi? Muhteşem üçlü indirecek şekilde şuradan bir kenar ortay indireyim gençler. Peki buradan bir kenar ortay indirdim. Ne olmuş oldu? Ben buraya dört H demiştim. Şura iki H. Burası iki H. Aynı zamanda muhteşem üçlü özelliğinden burası da iki H olmuş oldu. Peki iki H, iki H, on beş, on beş değil mi? iki iç, bir dış otuz derece olmuş oldu. otuz, doksan, altmış, otuz, altmış, doksan üç özelliğinde yakaladım. Peki doksanın gördüğü iki H ise otuzun gördüğü H değil midir? Onu da nereden biliyoruz? Hemen şurada ispatlamıştık değil mi gençler? otuzun gördüğü H ise doksanın gördüğü iki H ne olmuş oldu aslında? Bizim indirdiğimiz yükseklik e, hipotenüsün dörtte biri olmuş oldu gençler. Peki çok hoş ikinci bir ispatı göstereceğim. Bu bundan daha şık. Biraz daha uzun ama daha şık olduğunu kanaatindeyim. Şimdi gençler bir tane kare çizelim. Kare. Ve bu kareyi dört tane eş bölmeye ayıracağım. Tam eş olmadı ama idare eder. Şuralara H H diyeyim. Şimdi gençler şurayı taban alan bir tane eşkenar üçgen çizeceğim. Şimdi eşkenar üçgenin yüksekliği şey tabanı dört H oldu değil mi? Yüksekliği iki H, iki tane H kök üç olacak. iki tane H kök üç dört H'tan küçük. O halde şurada bir yerde üçgenimizin tepesi şurada bir yerde olmuş olacak değil mi gençler? Eşkenar üçgen çiziyorum. Şu şekilde bunları birleştiren Doğru. Eşkenar üçgen olmuş oldu. Yani şurası altmış derece. Burası altmış derece. Peki gençler, ben şurada ne olmuş oldu aslında? dört H. Şurada dört H. E zaten bir e, karenin bir kenarında dört H. Bakın şurada aslında şu kenarla şu kenarı eşit bulmuş oldum. E peki ben bunları birleştirsem şu şekilde ne olmuş olacak? Şurası aslında bir tane ikizkenar üçgeni yakalamış oldum. Peki aslında şu e, çizdiğimiz şeyler de birbirine paralel. Aynı zamanda H H. O zaman şurası böyle çizgi e, yuvarlaksa burası da yuvarlak. E burası yuvarlak, burası yuvarlaksa aynı temel benzerlikten dolayı burası çizgili ise burası da çizgili. Bakın eşkenar üçgen, eşke, eşkenar diyorum. İkizkenar üçgen, ikizkenar üçgende bir tane kenar ortayı var. Peki ben kenar ortaya şöyle bir çizgi çizdiğim anda, o, oraya doğru gitmiyoruz. Şu şekilde çizdiğim anda aa, yamuk oldu. Silgi, silgimiz nerede? Hemen bunu düzeltmemiz lazım. Daha da batırmadan. Şuraya gideceğiz. Bismillah. Allah. Heh, gitmiş olduk gençler bu sefer. Ya bu kadar güzel bir teoremi bu kadar kötü, en fazla bu kadar kötü anlatabilirdim. Baksana şekli de berbat ettik, videoyu da böldük. Neyse devam edelim gençler. Peki ne olmuş oldu? Burası açıortay olmuş oldu. Şurası da dik olmuş oldu değil mi? Şurası da açıortay. Burası altmış ise burası on beş on beş gelmiş oldu. Peki burası on beş ise burası yetmiş beş. Bakın gençler. Karenin bir kanadı dört H değil miydi? E şuraya da ben H demiş oldum. Bak on beş yetmiş beş doksan üçgeninde indirdiğim yükseklik karenin dörtte biridir. Bir tane daha güzel bir kanıt bulmuş olduk gençler. Başka videoda görüşmek üzere.